Merhaba arkadaşlar, ben Merve ve kanalıma hoş geldiniz. Biz uyandık ve Ensar'la dışarı çıktık. Ya bu şapkan olmuş. Şimdi Brezen alacağım sana, tamam mı? Brezen yiyeceksin. Çarşıda birkaç işlerimiz var bu arada. Makyaj eşyası falan alacağım. Kargolarım vardı, onları iade ediyorum. Ondan sonra eve yine geçeceğiz. Şimdi gelin bir makyaj eşyası bakalım ve Ensar'a Brezen alalım. Şimdi şöyle makyaj bölümüne bakıyorum. Art Deco'nun maskarası çok iyi oluyor. Ben çok beğeniyorum da şöyle bir bakalım bu tarafta. Fiyatlar bu arada şöyle bir sizlere de göstereyim. Şimdi şöyle Benefit'in yanak rujlarına falan bakıyorum. Kaş sabitleştiricisine falan. Fiyatları gördüğünüz gibi bu arada.
Und ich habe hier noch was und wo ist denn die?
Şimdi yeni eve geçiyorum. Ensar'ın uyku saati geldi çünkü. Güzel bir şeyler aldık bu arada. Dün Müller'den almıştım. Bugün Douglas'tan aldım. Yani güzel alışveriş yapıldı. Eve geldik. Şimdi size hemen geçen ve bugün aldığım makyaj alışverişimi göstermek istiyorum. Bu arada bu gözüm iltihap gibi. Evet aşkım, o toka kafaya takılıyor. Seni akıllı çocuk. Bu gözüm iltihap olduğu için bütün makyaj eşyalarımı atma kararı verdim. Yani bütün derken yani böyle nasıl diyeyim size 2-3 senedir kullandığım makyaj eşyalarını. Daha yeni aldıklarım tabii ki de duruyor. Ama fark ettim ki bayağı da bir makyaj alışverişi yapmıyormuşum. O nedenle az az böyle indirimleri takip edip şimdiden almaya başladım. Geçenki videomda dediğim gibi zaten ben öyle fazla bir makyaj koleksiyonum yok. Ama böyle günlük kullandığım hem uygun fiyatlardan hem böyle iyi markalardan almak istedim. Şimdi öncelikle şöyle şu NYX'in bu dudak Duck Plump'ı çok öneriliyordu. Yiyecek mi? Ensar'a da Brezen almıştık. Galiba burada kalmıştık şu an. <laughs> Ensar da bütün... Evet aşkım, bu da serum. Nerede? <laughs> Ya aşkım ama delersin diye korkuyorum. O zaman anne kullanamaz. Şimdi burada kalmıştık arkadaşlar. Bu dudak ruju. Böyle sürüyormuşsunuz. Böyle botoks dudakları veriyormuş. Çok merak ediyorum. Hafif de yakıyormuş bu arada. Ben 09 numarasını aldım. Deneyeceğim ve denediğimde de sizlerle paylaşacağım. Ama iftarımı açtıktan sonra yapayım. Çünkü bir refleks var. Şimdi ben onu bir de yalarım. Sonra böyle iki tane uygun fiyatlı rimel aldım. Bu rimel Essence'in o kadar iyi ki sizlere anlatamam. Bir tane şu kırmızı rengi olanını aldım. Ben bunları böyle ikisini bir kullanıyorum bu arada. Bir tane şöyle All Eyes on Me yani Essence'in siyahını aldım. Sonra dudak kalemi aldım bu arada. Bu ruja uygun, ikisi takım olsun diye. Bu Maybelline'in 630 numarası.
Ve şöyle bu vitamin C serumu, C serumu yani o kadar çok öneriliyordu ki böyle işte benim burada lazer lekelerim falan olduğu için renk eşitsizleşmesi yani yüzümde. Umarım doğru söylemişimdir. O nedenle de bu böyle renk tonlarınızı açıyormuş eğer böyle lekeleriniz varsa. Bunu kullanmak istiyordum. Zaten evde de vitamin C serumum yoktu. O nedenle gerçekten iyi oldu. Şimdi Ensar burayı full dağıttığı için bir şey unuttum mu diye bakıyorum ama herhalde yok. Sonra bugün Douglas'tan da birkaç ürün aldım. Şöyle Shiseido'nun Vazo markası. Şimdi içeri gitti Ensar. Umarım gelmeden hemen bir işimi hallederim. Ay çocuklu zor oluyor arkadaşlar. Çoğu şeyler görmüyorsunuz ama neyse devam. Shiseido'nun şu Vazo Color Control. Bu böyle Origins'in galiba Origins yanlış söylemiyorsam. Bu turuncu olan vardı ya, ben böyle günlük kullanıyorum. Hem güneş koruyucusu var bu arada 30'luk. O kadar iyiydi ki benimki de galiba 40-45'likti. Şimdi onun yerine bunu aldım. Bunu bir arkadaşım tavsiye etti bu arada. O kadar iyi ki diyor. Artık fondöteni, make-up'ı bırakmış yani. Öyle bir şey kesinlikle kullanmıyorum diyor. Ve gerçekten inanıyorum çünkü ben de o Origins'i kullandığımda make-up'ı bırakmıştım yani. Fazla kullanmıyordum artık. Çünkü bu onun o kadar güzel etkisini veriyor ki bu böyle beyaz gibi krem düşünün. Sürdükten sonra da yüzünüze böyle hafif kendi renk tonunuzda bir fondöten gibi incecik tabaka oluşturuyor. O kadar güzel bir görüntü veriyor ki yani bunu kesinlikle tavsiye ederim. Böyle günlük sadece bunu sürüp çıkıyorsunuz ve yüzünüzde sanki fondöten varmış gibi duruyor ama yok. Sonra hemen devam. Şöyle Estee Lauder'ın bu arada ben 2C1 numarası olması lazım. Aynen. Fondötenini aldım. Bunu böyle özel günlerde kullanmak için. Aslında ben şimdiye kadar hep Chanel'inkini kullanıyordum. Ama bunu da o kadar çok görüyordum ki internet sayfalarında. Ve böyle çok fazla öneriliyordu. O nedenle bu sefer de Estee Lauder'ı denemek istedim. Benim Chanel bitti zaten bu arada. Onu atacağım. Bunlar o kadar uzun ömürlü gidiyor ki fiyatları bayağı yüksek ama benim mesela o Chanel en son 2-3 sene önce falan almıştım. Yani böyle senelerce gidiyor yani, öyle söyleyebilirim sizlere. Sonra neler aldım neler. Şöyle Benefit'in Hoola Mini küçük, bunu böyle bronzer blush olarak kullanacağım. Yanağıma renk olarak bu arada şöyle göstereyim. Ben koyu kırmızısını aldım paketlemesi olarak. Şöyle kahverengi tonunu aldım. Böyle kahverengi ve şeftali tonlarını bu arada çok fazla seviyorum.
Sonra şöyle bir kaş sabitleyicisi aldım Benefit'in. Bu da zaten senelerdir çok fazla öneriliyordu. Bu arada genel olarak ben hep mini, yani küçük boy alışverişi yaptım. Çünkü şöyle göstereyim. Çünkü arkadaşlar alıyoruz ve bitmiyor. Hani mesela bir maskaranın bitmesi gerçekten mesela çok zor. Bir nasıl diyeyim size, yani böyle bir şeylerin bitmesi böyle yıllar sürüyor. Ve bir şey fark ettim ki, aha görüyoruz yani gözümde mesela bir sorun çıktı. Bunlardan çıktığını bilmiyoruz ama onu önlemek için de her sene değiştirip yeni taze almak daha iyi. Ama atarken de kıyamıyoruz çünkü o kadar para veriyoruz. O nedenle küçük boy almak bence daha avantajlı bu yönden. Sonra bunlar bu arada Tesla. İki tane Tesla verdiler. Biri erkekler için, biri kızlar için. Başka ne almışım? Sonra böyle Morphe'nin fırça setini aldım bu arada. Onu internetten sipariş verdim ama indirimdeydi. Çünkü direkt kendi sayfasından aldım. Ve şöyle bunun da maskarasını aldım. Çok iyi duruyordu bu arada. Bunlar da aynı şekilde küçük boy. Şöyle göstereyim. Bu fena duruyor yani. Böyle kalın. Çok iyi yapacağını tahmin ediyorum. Aynı şekilde yine Benefit'in de maskarasını aldım. Bunların da ikisini kullanırım diye düşünüyorum. Şöyle hep mini alışveriş yaptım bu arada. Mini boy alışveriş. Bu da o kalını taradıktan sonra böyle açmak için. Yani muhteşem. Seviniyorum makyaj yapmayı şu an. Şuranın haline bakın arkadaşlar. Yani full şekil dağıldı. Sağ ol Ensar, sağ ol aşkım. Şimdi geriye <laughs> teşekkür. Şimdi geriye kalan bu arada şunu tazelemek istiyorum. Bunu da atacağım. Bayağıdır kullanıyorum. Da numarasını bilemediğim için almamıştım. Numarası bile silinmiş. Galiba 10 numarası. Şimdi geriye eksik kalan bir göz farı şeyi alacağım bu arada. Sonra şu concealer'ı alacağım. Bundan iyisi yok benim için. Ve pudra alacağım. Pudra da Huda Beauty'ninkini alayım diyorum. Bir arkadaşım çok fazla önerdi. Fırçasından pudrasını, fırçalarını aldım bu arada. Yani Morphe'nin fırçalarını çok önerdi. Ve şimdi de pudrasını alayım diyorum. Ama bugün Douglas'ta Huda Beauty satılmıyordu. O nedenle internetten sipariş vereceğim. Onu da aynı şekilde küçük boy alacağız. Yani bakımları sürekli böyle fazla fazla her gün yaptığım için bakım ürünlerini büyük almayı tercih ediyorum. Ama böyle makyaj eşyalarını her gün çok fazla sıklıkta kullanmıyoruz. O nedenle onları küçük boy tercih ediyorum. Şöyle alışverişimi hemen göstereyim. Dağıtmadan dağıttı dağıttı dağıttı.
Bu arada fiyat bilgisi de vereyim. Onu söylemedim galiba. Hepsini şimdi tek tek fiyatlarını gösterebilirim aslında. Dün Müller'den bu arada 31 euroluk alışveriş yapmıştım. Onlar normal fiyattı. Ama arkadaşlar Douglas'tan alışveriş yapıyorsanız her zaman telefonunuzu yanına alıp internet sayfasındaki fiyatlara bakın derim. İnternet sayfası Douglas her zaman daha uygun. Oraya gittiğinizde fiyatlar daha pahalı. Ve kasaya söylüyorsunuz internet sayfanıza daha uygun diye ve internet sayfasındaki fiyatları yazıyorlar. Söylemezseniz oradaki fiyatlarla alışveriş yapmış oluyorsunuz. Ve gerçekten çok üzücü bu durum. Çünkü dükkanlarda her zaman fiyatlar daha pahalı. O nedenle söylemeniz lazım online internet sitenizde daha uygun diye. Şöyle bir bakalım. Bu sadece bugün aldığım Douglas'tan alışverişlerim arkadaşlar. Size şöyle bir kısa tutayım. Siz dondurup sonradan da bakabilirsiniz zaten. Ben toplam bugün 120 euro ödedim. Ve bu eksi işaretler de bu arada gördüğünüz gibi Douglas'ın internet sayfasına daha uygun olduğunu gösteriyor. O eksileri birbirine çarparsam arkadaşlar tam 48-49 euro yapıyor. Yani internet sayfasınızda daha uygun diye demeseydim 170 euro ödeyecektim. Dediğim için 50 euro indi ve 119 euro ödedim. Yani bildiğiniz aslında biz insanları kazıklıyorlar. Çok üzücü bir durum ama aklınızda bulunsun derim. Şimdi çıktık evden. Dilber annegile gidiyoruz bu arada İftara. Uğramadan önce de bir kısa Ikea'ya gitmem lazım. Oradan birkaç eksiklerim var. Bir de onları alacağım. Oradan da dediğim gibi yemeğe geçiyoruz. Geldik şimdi. Bayılıyorum bu arada Ikea'ya. O kadar güzel şeyler oluyor ki yani herkesin zevkine göre bir şeyler var. Şu an bakıyorum giyinme odasına birkaç bir şeyler ama işte daha bir planımı tam oturtturamadım. Şöyle saklamak için bu arada her çeşit model var. Ben böyle çekmeceli bir şey arıyorum şu an böyle makyaj eşyalarımı koymak için. Benim evdeki bu arada ayakkabıların olduğu şey bu. Ben kapaksız kullanıyorum. Ayakkabılar hani tam sığsın diye. Şimdi aslında buna sadece bir çekmece arıyorum da bunun çekmecesi satılmıyormuş maalesef. Yani çekmece takamıyoruz. Bakalım başka bir çözüm bulabileceğim mi? Siyahın asilliği peki tam bir genç oyun odası. Şimdi bir tane bıçaklık alıyorum bu arada. Çekmecemde eksikti. Fiyatı 5 euro. Herkes olduğu gibi Ikea'ya gelince böyle evimi tekrardan baştan döşeme hissiyatı geliyor. Eminim herkes de öyledir. Ya şu ne kadar tatlıymış Ensar.
Ya şu dolaba bir bakın ya Rabbim, bu nasıl? Bunu boşalt dur, boşalt dur. Fiyatına bakalım. 45 euroymuş. Aranan makyaj masası bulundu. Çok iyi değil mi? Tipik Ikea'nın hemen hemen çoğu kızlarda var bu masa. Ama işte benim buna yerim yok maalesef şu an. Ensar neredesin? Şimdi şöyle makyaj eşyalarını koymak için ucuzlamış bu arada 5 euro. Çok da güzel duruyor. Eğer aldığım, ısmarladığım dolap da olacak olursa bu arada bu tam boy içine de olacak. Şunlardan 2 paket alayım diyorum. Bir ölçmem lazım ama hemen. Ikea'nın bu sarımsak şeyi o kadar çok öneriliyor ki ben de alacağım bir tane denemek için. Artık ellerimi sarımsak kokmaz. <laughs> İki tane aldım.
Ich glaube nicht.
Alışverişimizi yaptık. 35 euro tuttu bu arada. Şimdi hemen arabayı bırakıp geldim ve Dilber anneyle geçiyoruz.
Ha bir de ayrıca diş yaptım. Dünya dişimi yaptım ha.
Oo, iki tane tüm tavuk. Burada da hurmalı kadayıf tatlım var. İnanamıyorum şu an. Kekimiz ve Ensar'a özel kek. Ensar ne yapıyorsun? Bak bak bak.
Sen bilmem ne.
<laughs>
Anneanne de şey var, şey babaanne de Revan'ın.
Şimdi menüde nohutlu pilav, bamya kızartması, bu da böyle yoğurtlu debit çorbası. Anne bunun tam olarak ismi ne oluyor?
Valla bizim orada şey derler, kınıklı çorba derler.
Kınıtlı çorba. Bunu böyle hamur olarak kızartıyoruz ve içine atıyoruz. Daha doğrusu üstüne çıtır haline yeniliyor.
Allah'ım elmalar bir kısa.
Evet, iyicene kızarsın. Evet, bu da bunun üzerine böyle. Hop düştü. Bu eksikmiş bir tane. Böyle, böyle, böyle. Tamam. Doyduk bu arada.
Enişte.
Fena yedik.
Wie viel Zucker?
Allah kabul eylesin diyorum.
Tamam.
Ben de bir espresso içsem mi? Furkan'ın bakışı.
Koy cappuccino mach var.
Babası geldi.
Tatlı harika olmuş.
Tamam.
<laughs>
Var da akşama koyun.
Ne istiyor?
Pasta verdi.
Evet. Kekten bir şey olmaz ki.
O kek oğlum, hayır olmazsa yemezler ki.
Mit Butterkeks und so Ciao Kakao.
Nein, Katastrophe.
Das ist Butter, ja, das ist Zucker pur.
Yoksa yemezler çocuklar çünkü tatlı olacak yiyorlar.
Mhm. Aynen.
Tabii.
He he. Bir hayli schon.
Bizimkini Abendbrei ne zaman vermeyi düşünüyor?
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik bu arada. Biz şimdi eve geldik. Eve girmeden önce bu arada sizlere hemen kısa bir şeyden de bahsetmek istiyorum. Bugün Instagram'a da paylaştım. Çok tatlı bir anne var bu arada. Kendisi YouTube yapıyor benim gibi ve çok güzel içerikler çekiyor. Çok tatlış da bir kızı var bu arada. Galiba Ensar'dan küçük, yanlış hatırlamıyorsam. Tavsiye ederim. İsterseniz bir kanalına bakın. Çok eğlenceli ve çok güzel videolar çekiyor. İsmini bu arada aşağıda bırakıyorum. Burayı da tekrardan bir yere yazayım. Instagram adresinde paylaşayım. İsteyenler tabii ki de bakabilir. Bu videoyu da burada kapatayım diyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlar. İyi akşamlar.